Gel. Nerede kaldın Ömer? Patladım sıkıntıdan.
İşim vardı. Sandalyeye binebilecek misin?
Yardım edersen. Ay.
Yalnız dışarısı serin. Üşümeyecek misin?
Yo. Bence serin değil, ben üşümem.
En sevdiği insanlar Ayşe, Asya, Müzeyyen Hanım. Müzeyyen Hanım ne kadar çok seviyor. Öz annesinden hiç bahsetmedi.
Boşuna uğraşıyorsun. İstediğini alamayacaksın.
Ben bir şey soracaktım ama.
Gene ne var? Efendim Demir. Sorun mu? Tamam, ben hemen geliyorum. Alev, benim acil şirkete gitmem gerekiyor. Seni odana götüreyim.
Ha, Zehra ile birlikte çıksak?
Zehra'yla mı?
Hı hı.
Ama Zehra'nın yapacağı şeyler vardı, değil mi?
Canım fazla vaktini almam. Sadece birkaç dakika. Hı?
Tabii. Dönünce devam ederim.
Tamam. Sakın bir pot kırayım deme. Kusura bakma Alev.
Önemli değil, sen işine bak. Havuz başına götür beni.